Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, e, yeni yetme nurcu beyin yamyamları e, kuantum teorisiyle, fizik kanunlarıyla Somuncu Baba'nın üç kapıdan birden çıkmasını izah ediyor. Evet, aynen öyle. Bunlar tabii bu konulara gidip e, Caner Taslaman'la konuşamazlar. Karşılarına almışlar ergenleri. Kuantum teorisiyle, oradaki formüllerle baya baya da teknolojiyi kullanıyorlar. Bu teknolojiyi kullanmaları hakikaten çok güzel. Ve karşısında da tabii kendileri çalıp kendileri oynamayı sevdikleri için muhalefet edecek, soru soracak kimse de yok. Videonun sonunda demek ki Somuncu Baba Bursa Ulu Cami'de üç kapıdan birden çıkarmış. Onaylanıyor. Hakikaten onaylanıyor. Şimdi bazen bana öyle sorular geliyor. Mesela yazmış arkadaşımız iki üç dakika okuması sürüyor. Düşünün yani. Şimdi yani dakikada yüz seksen yüz doksan kelime okusak üç dakika okuyorsun. Adamın yazdığı soruyu düşün. Okuyorum, düşünüyorum ve altına hayır yazıyorum. Bu kadar. Eğer tabii bazen hayır yetmiyor da diyelim ki bu konu hakkında Zuhruf beşi okuyabilirsin. Ya da bunun cevabı Yasin yirmi bir, Bakara iki yüz elli beş diyorsun. Bu kadar. Uzun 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 anlatınca karşı taraftaki insanlar baya bir şey biliyormuş moduna giriyor. Çok iyi prim yapıyor. Halbuki arkadaşlar hakikat ve gerçek sade, basit, yalındır. Kolaydır yani hakikat. Çok basittir. Bu kadar basit. Şimdi bunun cevabı ne biliyor musunuz? Çok basit. Ama önce müsaadenizle videoyu seyredelim. Bakalım bu neydi bu? Hayal köşkü mü? Hayalname mi? Bunların böyle çakma aboneli siteleri var. Bakıyorsun abone bir milyon. E, yoruma bakıyorsun elli, altmış, seksen. Ya kardeşim yapmayın. Yapmayın. Sahtekarlığa gerek yok. Sahtekarlığa gerek yok. Çoluk çocuk kandırmayın. İşte bakın size yeni yetme nurcuların e, bilimi nasıl Somuncu Baba'ya uyarladıkları, fizik kanunlarıyla, Arşimet'in formülleriyle Somuncu Baba gerçeğini ortaya çıkartıyor.
Einstein diye bir abimiz var. Duydunuz mu? Kesif ne demekti? Katı. Tesiri? Latif ne demekti? Şeffaf. Tesiri var mı? Var. Şu dinozora ne demiştik? Kesif demiştik. Şu lazere ne demiştik? Latif. İstediğimiz yere gönderebiliyoruz. Şimdi Einstein diye bir abimiz var abi. Hakikaten izafiyet teorisinde muazzam bir formül buluyor. Formülü E eşittir M C kare. Şimdi bu E dediği şey enerji. M dediğinizde bir kütle. Yani Mehmet kaç kilo? İşte yetmiş beş kilo. Masa kaç kilo? Şu kadar kilo gibi bir kütlesi, hacmi var.
Bakın arkadaşlar, kütleyi unutmuyoruz. Enerji ve kütle.
C dediğimizde ışık hızı. Şimdi ışık hızı sabit bir şeydir ve Einstein bu denkleme göre diyor ki madem ışık hızı sabittir, bir şey ışık hızını geçebilirse eğer enerji kütleye, kütle de enerjiye dönüşebilir diyor. Yani böyle
Anladınız mı arkadaşlar? Anlamadıysanız bir iki daha sarın dinleyin. Çünkü bizim için önemli olan Somuncu Baba kısmı.
varsayımsal anlatıyorum. Yanlışlarım varsa kusuruma bakmayın. Mehmet madde değil mi? Kesif. Mehmet ışık hızını geçerse enerjiye dönüşebilir ve bu duvarın arkasından geçebilir. Kuantum mekaniğinde çift yarık deneyi diye bir şey var. Genelde atom üstü partiküllere abi izafiyet uyguluyorlar. Atom, atom altı partiküllere, bunlara da kuantum mekaniğiyle ölçüyorlar. Şimdi kuantum mekaniğinin ben size hikayesini anlatayım. Öncelikle parçacık dediğim şey kesif şeylerdir. Dalga dediğim şeyler de latif şeyler olacak. Şimdi ben buradan bunu sana atsam sadece sana gelir, doğru mu? Çünkü bu parçacık, kesif. Peki ışığı vursam herkese gelir mi? Dalga olur. Çünkü bu latifti. Parçacık da tek yere gider. Latif olan dalgada da her yeri kapsar. Şimdi abi bu çift yarık deneyinde muazzam bir deney yapıyorlar. Buraya bir duvar koyuyorlar. Bu koydukları duvara önce bir tane yarık açıyorlar. Şuradan bir tane tabanca sıkıyorlar. Buradan bir tane yarık varsa karşıda kaç tane iz oluşur? Bir tane oluşur yani. Çünkü bir delik var oradan. Oradan sıkıyorsun sıkıyorsun. Karşıda aynı yere gider. Yani aynı bölgeye gider. Daha sonra diyorlar ki abim benim ben sana iki yarık açayım diyorlar. Yine tabancayla hem bu yarıktan hem bu yarıktan sıkıyorlar. Bu sefer karşıda iki tane bant oluşuyor. Normal değil mi Şeref bu da? Çünkü iki tane yarığımız var. İki tane bant oluşuyor. Buraya kadar sıkıntı yok. Aynı deneyi bu sefer suyla yapıyorlar. Diyorlar ki iki yarık açayım, suyu buradan vereyim diyorlar. Şimdi suyu verince su burada dalga dalga tepe noktasıyla çukur yerleri birbiriyle kesişir ve sadece iki yere gitmez, birçok iz buluyorlar bu sefer duvarda. Demek ki su hangi özelliği gösterdi? Dalga. Silah hangi özelliği gösterdi? Parçacık. Şöyle düşünün, ben buradan el fenerini tutsaydım eğer gene duvarda iki yerde nokta göremezdim, böyle yayılmış bir hareket görürdün. Çünkü dalga özelliği gösteriyor. Şimdi abiler, adamlar diyor ki ben aynı deneyi elektron tabancasıyla yapayım diyor. Bir tane yarık açıyorlar. Elektron tabancasıyla buraya bir adet elektron gönderiyorlar. Karşıya gidiyor. Bir daha gönderiyorlar, karşıya gidiyor. Bir daha gönderiyorlar, karşıya gidiyor. Yani silahla sıktığımızın aynı versiyonu alıyorlar. Burada parçacık özelliği gösteriyor. Diyorlar ki demek ki elektron parçacık diyorlar. Sonra diyorlar ki ben aynı olayı bu sefer çift yarıkla yapayım diyorlar. Bir elektron sıkıyorlar. Bir elektron aynı anda burada ayrılıp iki delikten birden geçiyor.
Dalga özelliği göstermeye başlıyor. Az önce elektron kesifken şimdi latif bir özellik gösteriyor. Diyorlar ki Allah Allah, ulan bu elektron parçacık değil miydi? Normalde duvarda iki tane iz bırakması gerekirdi bu elektronun. Diyorlar ki biz şu elektron tabancasının yanına bir ölçme cihazı koyalım. Bu elektron neden böyle dalga özelliği gösterdi diyorlar. Ölçme cihazı konulduğunda sanki elektron bunu anlamış gibi iki tane yarık özelliği gösteriyor. Tekrardan parçacık haline dönüşüyor. Bak çok ilginç bir şey anlatıyorum. Yani hani çok ilginç, altlarda bulamamışlar ama
Şimdi bu çok ilginç bölümü özetleyeyim arkadaşlar. Yani kesmek istemedim. Zaten hızlı konuşuyor. Demek istiyor ki Somuncu Baba röntgen ışını gibidir diyor. Tabanca gibi değildir diyor. Su gibi değildir diyor. Sen parçalanamazsın. Çünkü sen tabancasın, susun, tahtasın falan diyor. Nesnesin diyor. Atarsam gider. Ama diyor bazı insanlar vardır. Bu insanlar diyor neymiş? Latifmiş. Yani bu insanlar parçalanabiliyormuş. Şimdi Somuncu Baba parçalanan cinsten. Yani röntgen ışığı gibi bir şey. Normal el feneri ışığı biziz. Sen ben normal el feneri ışığıyız. Parçalanan e, Somuncu Baba. Onun D N A'sı farklı demek ki.
bulamadığı şeylere bakın, İslamiyet nasıl yanaşacak şimdi? Biz bu deneyde anladık ki atom altı dünyasına inildikçe kesif bir şey latif bir özellik gösterebiliyor.
Hı, hı.
Şimdi ben eğer Mehmet olarak, kul olarak, Allah'ın abdi olarak kesif olan bedenimi beslersem, semiz hale getirirsem, imanla beslenmesi lazım olan ruhumu gıdasız bırakırsam şeref, ben bildiğim maddeci bir adam olurum, parayla huzur bulurum, makamla huzur bulurum, insanları aldatmakla huzur bulurum ve ruhum beden hapishanesinde mahkum gibi kalır şeref. Ama eğer bedenimi cılız bırakırsam, ruhumu daha çok beslersem bahtiyar, benim ruhum artık bedenime hükmeder ve kesif olan bir Mehmet gitgide latif, letafetli bir özellik gösterir. Aynı az önceki elektron tabancasındaki örneğindeki gibi. Sual: Bursa Ulu Camii'nde Somuncu Baba üç kapıdan aynı anda nasıl çıktı? El cevap
Hazır mısınız arkadaşlar? El cevap.
letafet ile çıktı.
Şimdi letafeti düşünelim. Letafet bir bayan ismi değil. Letafet nedir? Bazı insanlar üçe bölünebiliyormuş. Yani madde, madde bölünüp parçalanıp eğer yeteri kadar beslerseniz, takva sahibi olursanız parçalanıyormuş. Çok basit cevap. Şimdi bu kadar laf salatalığı yaptı. Cevap ne biliyor musunuz? Ruh ne olacak? Ruhu nasıl parçaladın? Somuncu Baba'nın moleküllerini parçaladın. Üç farklı molekül ayrıldı.
Üç de çarpıldı ve çoğaldı. Çünkü her kapıdan çıkan seksen kilo. Yani doksan kiloluk Somuncu Baba otuz kilo, otuz kilo, otuz kilo çıkmadı. Yine doksan, doksan, doksan çıktı kapılardan. Bunu bilimsel olarak e, Einstein'la beraber başardınız. Tamam. İyi de ruh ne olacak? Eğer ruhu da parçalayabiliyorsan problem yok. Anlattığın laf salatasının içinde ruh yok. Beyin yamyamı. Ruh ne olacak? Üç kapıdan çıktı. Üçünü de ayrıyeten ruh mu vereceksin? Mecburen üç ayrı ruh vermen lazım. Peki üç ayrı ruhu verdin. Birisi gitti günah işledi, öteki işlemedi. Birisi sevap işledi, öteki gitti uyudu. Ne olacak? Somuncu Baba üç kapıdan çıkanın hangisinden hesaba çekilecek? Hangisinden hesaba çekilecek? Daha güzeli ne biliyor musunuz? İşte düşünmek bu kadar güzel bir şey arkadaşlar. Verdiğin bütün deneysel örnekler parçalanmayla ilgili. Peki o parçalanmanın tekrar toplanması nasıl oluyor? Somuncu Baba üç kapıdan çıktıktan sonra dünyada üç tane Somuncu Baba mı yaşadı? Hayır, yaşamadıysa bu nasıl birleşti? Bilimsel olarak ayrılmayı izah ediyorsun. Birleşme ne olacak? Birleşmeyi karıştırma, öyle mi diyelim? E ayırmayı ayırdın. Mermiyi sıktın, ayırdın. Birleştir mermiyi. Işığı sıktın, açtın ışığı, ışık ateş etti. E ışığı tekrar birleştir. Somuncu Baba'yı birleştiriyorsun. Ne oldu letafet? Letafet ne oldu? Somuncu Baba üç kapıdan çıktıktan sonra ne oldu kardeşim? Bir gün sonra ne oldu? Biri somuncu, biri pideci, biri lavaşçı mı oldu? Üç ayrı dükkan mı açtılar? Yoksa birdenbire iki tanesi buhar oldu, bir tane orijinal mi kaldı? Hangisi orijinal? İkisi kopya mı? Senin verdiğin örneklerde hepsi orijinal. Üç delikten geçen de orijinal. Üçe ayrılanın üçü de orijinal. Somuncu Baba üçe mi çıkarttık şimdi? Sen fiziksel, bilimsel anlatıyorsun, anlatıyorsun. Somuncu Baba Bursa Ulu Cami'den üç kapıdan birden çıktıktan sonra o günden sonra ölene kadar üç tane Somuncu Baba mı yaşadı? Nasıl birleşti? E tabi yani al karşına ergenleri otur. Ondan sonra tam teşekküllü. Bir de bir tane oyuncak dinozor getirmiş. Bir tane bilmem ne getirmiş. Ya uyuttuğun kaç yaşında senin ya? Uyuttuğun kaç yaşında? Konuyla hiç alakam olmadığı halde bu kadar basit ya. Yani şu videoyu gördüm, mozaiğini yaptırdım, yayınladım. Herhangi bir yerden destek almaya gerek yok. Birisine şu konuyla ilgili ne düşünüyorsun diye sormaya gerek yok ya.
Ya bu kadar beyin yamyamlı olmaz ki kardeşim ya. Gencecik insanlarsınız ya. Siz nereden tövbe aldınız? Nerede istihareye yattınız? Nerede zikir çektiniz? Nasıl bu hale geldiniz ya? Bir de e, o kadar ilginç bir şey ki yani adam teknolojinin içinde. Tabancadan, sudan, ışıktan, röntgenden örnek veriyor. Ruh. Ruh hangisi? Bunlardan ruh hangisi? Röntgen ışını mı ruh? El feneri ışığı mı? Tabanca mermisi mi? Tahta mı? Su mu? Ruhsuz herif. Siz insanlarda hakikaten ne ruh bırakırsınız, ne sinir bırakırsınız. Somuncu Baba'nın kerametine e, şeye, e, bilimsel delil getiriyor.
Nasıl oldu? Az önce elektron kesifti. İki yarıktan tek bir elektron aynı anda geçip letafete erdi mi? Erdi. Şimdi
Erdi ama birleşemiyor. Unutmayın.
İslam'da biz bizim velilerimizin, Evliyaullah'ın bu tür halleri olduğuna iman ediyor muyuz?
Hı.
Cenab-ı Allah bunun nasıl olduğunu da gene fizik aleminde bırakmış.
Ya.
Somuncu Baba gibi zatlar ruhunu bedeninden daha çok beslediğinden dolayı kesif olan bedenleri gitgide latif bir hale vardığından artık fizik kanunları o insanda geçmiyor. Zaman geçmiyor. Mekan geçmiyor.
Arkadaşlar, zamandan ve mekandan münezzeh olan Allah'tır. Somuncu Baba Hazreti Hamza'dan, sahabenin herhangi birinden, herhangi bir Resul'den, herhangi bir elçiden daha üstün olamaz. Bunların kendi anlattıkları hayatül sahabeye ters. Bakın, onaylamak için söylemiyorum. Kendi sahabeleri var ya, kendi sahabeleri. Kendi sahabeleri bu e, Somuncu Baba kadar takvalı değil. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Bunların eğer videonun konusu Somuncu Baba'yı methetmekse, Somuncu Baba Rasulleri solluyor. Allah'ın esmasına soyunuyor. Zamandan münezzeh kimdir? Allah'tan korkmaz. Mekandan münezzeh olan kimdir? Allah'tan korkmaz. Zaman ve mekan onlar için yoktur ne demek? Beyin yamyamları. Ve bunlara ne desek az da daha da fazla bir şey söylemeye gerek yok arkadaşlar. Yeter ki siz farkına varın. Böyle heyecanlı heyecanlı anlatıyorlar ya. Heyecanlı heyecanlı. Bak burada böyle. Burada, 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 burada. Ne? Ne? Anlattığın ne? Kimi kandırıyor? Çocuk mu uyutuyorsun?
Çocuk mu uyutuyorsun? Anlat bakayım. Somuncu Baba üç kapıdan çıktıktan sonra ne oldu? Bir gün sonrasını anlatsana.
Yer çekimi geçmiyor.
Hı.
Kısıtlamalar geçmiyor ve Bursa Ulu Camii'nde Somuncu Baba fark edildiğinde aynı anda üç kapıdan birden çıkıyor.
Bak. Hı.
E benim bu
Kendisini de üçlüyorlar orada slide.
anlattığımı az önce kuantum da anlattı çift yarık deneyinde. Biz böyle söyleyince yobaz oluyoruz. Kuantum
<laughs> Siz biz böyle söyleyince yobaz oluyoruz diyor. Hakikaten kendilerinin de e, ne olduklarının farkındalar. Siz bu devrin yobazlarısınız. Hakikaten yobazlarsınız. Ve her devirde yobazlar aynıdır. Yobaz yobazdır kardeşim. Ve siz yobazsınız hakikaten. Ve bununla ne kadar övünseniz az yani. Çünkü hakikaten hakkını da veriyorsunuz. Yani bir yobazlık bu kadar yapılır yani. Bu kadar yapılır. Hristiyanmış, Almanmış, bilmem neymiş hiç önemli değil. Ekmek neredeyse git oradan al anlat. Çok güzel. Selam ve dua ile.